Mango bajito. Y yo haciéndome loco. Se me pega despacito. Me despiertan poco a poco. Dice, ahí esto se prendió cuando dijo, vámonos. Estaba esperando esto más que la final de Game of Thrones. Con esa
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nedir durumun?
İstanbul Fashion Week'teyim. Modelim.
Var mı yorum yapmak isteyen? Söyle.
Ben rugan seviyorum ama sanki belde bir bolluk mu var ya da bana çok kalın mı geldi bilmiyorum.
Yok.
Ama yani farklı görünüyorsun, fena değil.
Beli bayağı sıkıyor. Hatta. <laughs> Teşekkür ederim.
Sadece belde biraz emin olamadım. Ya duruşuyla alakalı.
Hatta zor giydim diyebilirim.
Ya da öyle geliyor bilmiyorum. Ama makyajın da çok güzel bu arada.
Şu detaylar biraz kalın gösteriyor.
Evet, onlardan.
Yandaki. Evet.
O hoşuma gitmedi o görüntü ama onun dışında makyajın falan güzel görünüyorsun.
Evet. Teşekkür ederim.
Funda çok merak ediyorum yorumunu.
Buradan üstün efsane güzel. Ben çok beğendim. Senin kol detaylarına bayıldım. Bu tüllerin çok güzel. Çizmelerin çok güzel. Sırtındaki arka detayda buraya kadar açık bırakmışsın fermuarını. O çok güzel. Sadece Büşra'nın dediği gibi buran çok güzel oturuyor ya. Buradan şurası değişik duruyor. Belki elbisenin modeli öyledir.
Model aynı.
Ama hani değişik duruyor. Abartmadan küçük küpe takmışsın. Çok güzel. Göz makyajını da ben beğendim. Yani bugün gördüm.
Teşekkür ederim.
En güzelisin.
Evet, alalım seni böyle. Aslancığım.
Ben genel olarak sana baktığım zaman İstanbul Fashion Week'tesin. Model misin?
Evet.
Hangi markanın?
Marka düşünmedim. Modelim.
Hakan Akkaya'nın.
<laughs> Olur.
<laughs>
Hakan Bey Rugan seviyor. <laughs> Alabilirim.
Hı? Rugan olunca kurtarıyor zaten.
Eğer isterseniz tabii ki.
Elbiseleri yanından bile geçmiyor olamazsın, ben gördüm.
Teşekkürler.
Ay sen de bir kere gittin ya oraya <laughs> şimdi hemen.
O bile bir şey gitselerdi görürdüm onları.
Sen geçersin değil mi bu arada aşkım, pardon.
Vallahi biz de gördük, resim atmıştı. Biz de gördük vallahi bir resimden anlaşılıyor zaten.
Ben yorum yapamam.
Şimdi ben kötü bir şey görmüyorum. Yani şöyle, kötü değil, averajın üstündesin. En azından rugan kumaş, <coughs> o çizmelerin, kolun. Ben makyajını çok beğendim. Biraz kalecilere benzemişsin de. Ama ben beğendim, en azından değişik.
Teşekkür ederim.
Saçını da toplamışsın.
Tam bir podyum makyajı, evet.
Bence çok güzel, çok yakışmış yani. Hem saçın yakışmış hem makyajın yakışmış. Oraya güzel de bir küpe takmışsın. Bence iyi gözüküyorsun ya. Ben beğendim seni bugün.
Teşekkür ederim.
Senden bir şey rica edeceğim. Bundan sonra hiç ruj sürme. O kadar iyi duruyorsun ki.
Çok beğendim ben makyajını.
O kadar iyi duruyorsun ki.
Bayıldım.
Teşekkür ederim.
Yani dün gördüğüm kızla hiç alakası yok bu kızın. Bu aksine sen dünkü halinde kendini seksi, dün de gerçi güzeldin. Hani normal standart sen var ya, orada kendini daha seksi sanıyorsun. Hayır. Artık en büyük seksapalite Masumiyet ve böyle duru bir güzellik olmasıdır. Estetiğe karşı değilim. Hele ki estetikli kadınlar bir de senin yaptığın kadar koyu makyaj yaparsa o zaman işte başka bir şey oluyor. Ama bu kılık mesela şu gözünün altını sildiğinde o siyahlığı lütfen pazartesi makyajın onun çevresinde dönsün.
Şu an lens var mı gözünde?
Saçın aynen böyle olsun.
Var. Ama şimdi o makyaj birazcık onu gölgelemiş.
Sırıtmıyor işte.
Evet.
Birazcık daha cam göz gibi duruyordun diğerinde ama şu anda o altına sürdüğün şey o lensi koyulaştırmış. Belki senin o kadar mavi değil de bir tık koyusu sana daha iyi olabilir. Şu anda bana öyle geliyor.
Sipariş verdim bu arada.
Ha, süper.
<laughs> Hakan Bey duymasın. <laughs> Yeşil. Çok koyu bir yeşil.
Aynen.
Bayağı doğal.
Bir tık daha koyu lens, madem lens takmak istiyorsun, bir tık daha ela tonları ya da koyu tonlar seni daha iyi gösterecek suratını.
Evet. Hı hı. Söyledim. Pazartesi <laughs> takacağım.
Ve şunu söylemek istiyorum. Şimdi bu elbiseyi giydiğinde bunun altına o ayakkabıyı giyemezsin. Melis'in botlarını giymen gerekirdi. Ve buradaki sıkıntı ne biliyor musun? Şimdi arkadaşlar arkadan böyle yok beli bol, beli dar bir şeyler söylüyorlar ya. Sen bunu diktirmişsin.
Yok.
Hazır mı aldın?
Hazır aldım.
Rugan dünyadaki en zor kumaşlardan biridir. Hele ki Türkiye'de bizlerin kullandığı, yani ben ithal rugan kullanıyorum çoğunlukla. Elbisenin yeri yanlış bir kere. O kolundaki fırfır belinin üstünde bitmeli ve daha yüksek olmalı. Buradaki problem o. Yine kalkmayacaktım ama meslek aşkım beni kaldırdı. Şimdi bunun olması gereken şey hayatım. Buranın daha yüksek. Görebiliyor muyuz? Şu.
Evet.
Yani şurada buranın olmaması lazım ve buranın çok daha yüksek olması lazım ki seni yükseltsin. Aslında bu elbisenin yapılmak istendiği şey o. Bir de senin bu bak bu pensler eşit noktada bitmiyor. O yüzden de dalgalanma yapıyor. Bu kötü bir dikiş. Yani senin gibi bir kadın bu elbiseyi giymemeli. Genel ama büyük fotoğrafa baktığında asla kötü durmuyorsun. En iyi şey eldivenlerin. Bayıldım eldivenlere.
Teşekkür ederim.
İvana.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Çok dikiş hata var. Elbisenin tamamen maalesef yanlış dikilmiş şeyler üzerinde. Hakan zaten anlattı. Arkada fermuar var umarım.
Hı hı, var.
O fermuarın yerine kadar kapattığın zaman da zorlanıyorsun yürümeye herhalde.
Asla yürüyemedim.
Yüremiyorsun.
Evet, çok dar.
Bence de ondan bu kadar bol görünüyor onda.
Hı hı.
Kapatsa daha da bomba yapar biliyor musun?
Uğurkan Bey'le birlikte aslında.
Çünkü dikiş problemi var.
Evet.
Hocamla.
Dön oraya, dön oraya.
Ivana'ya dön.
Hayır, her şey bu taraf.
Kaymış elbisenin formu kaymış.
Daha çok pot yapmıyorum şu an.
Ya bir şey de değişmiyor aslında.
İşte.
Elbisenin şeyde kalıp da yanlış, dikiş de yanlış. Tasarımda bir şey, evet her tasarımda bir emek var tabii ki. Ama kadının belinin, omuzunun proporsiyonunu da güzel gösteren elbise ben taraftayım. Bu tarz şeyleri bazen tasarımcılar başka bir uçunda gidiyorlar. Ama kadının vücudunu tam istediğimiz gibi olmuyor. Ve şu andaki üzerinde böyle bir tasarım. Yani güzel vücudun kapattı tamamen, senin oldukça kadar geniş gösterdi. Gereksiz. Bu tercih etmeliydin.
Aslan puanın.
7.
Wow. Al benden bir 4 sana.
Teşekkürler.
5.
Teşekkürler.